Anlamamaktan da geleyim.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Kemalettin Aydın çok sevdiğim ve değer verdiğim bir milletvekilidir. Önce onu söyleyeyim ama Gümüşhane'yi Kemalettin Aydın'dan daha çok seviyorum. Gümüşhane benim doğduğum bir memleket. Böyle gitmediğim, görmediğim bir memleket değil. Belki senin gitmediğin yere de gitmiş olan bir kişiyim. Ama ben Ankara milletvekili olduğum için Ankara bölgesinde çalışıyorum. O ayrı bir konu. Bakın 12 yıllık süre içerisinde Gümüşhane'de siz hiç mi bir şey yapmayacaktınız? Yani siz hiç mi bir çivi çakmayacaktınız? Niye Gümüşhane'nin kafasına kakıyorsunuz? Yapmış olduğunuz yolları veya getirmiş olduğunuz 3-5 açtığınız okulu. Onları da mı yapmayacaktınız? Onları da bari yapmayaydınız. Yani bakın şimdi madenciler 600 tane insan orada işsiz kalmışlar arkadaşlar. Şu anda 600 tane 33 bin nüfuslu bir ilde 600 kişinin işsiz kalması büyük bir felakettir, büyük bir faciadır. Bunları taşıyan, onları çıkardığı madenleri taşıyan kamyonlar, onları yemek yedikleri lokantalar, onların benzin aldığı benzin istasyonları hepsi büyük ölçüde durmuş ve dolayısıyla da büyük bir sefalet vardır. Bunların sorunlarına çare bulacak yerde gelmiş ve verilmiş bir ruhsatı onaylatacak yerde Tayyip Erdoğan'ın baskısıyla paralelle mücadele adı altında Gümüşhaneli'nin ekmeğini elinden aldınız. Ben bunu yanlış olduğunu söylüyorum. Destekleyecek yerde köstek oluyorsunuz. Sizi kınıyorum. Zamanım varmış, zaman bitti diye ben aslında söyledim.
Oturuyor, zamanı var zaman.
Şimdi devletin yapmış olduğu, orada yapmış olduğu yatırımlar belli. Şirketin gücüne göre yapmış olduğu yatırımlar da belli. 18.2 ton altın almış. Oraya yatırım yapmamış da bu da sizin ayıbınız, ayıbınız. Ona izini de siz verdiniz. Orada çalışma imkanı da siz verdiniz. Orada yatırım yapacak şartları da siz yaratacaktınız. Bir de çıkıyorsunuz burada konuşuyorsunuz pişkin pişkin. Tekrar bir daha kınıyorum.